İyi günler değerli izleyiciler. Bugün 22 Şubat 2022 Salı. Korkusuz Gazetesi'nde yayınlanan yazılarımı sizler için okuyorum. İlk yazım bir soralım bakalım. 4 yıl önceki mi yalandı, şimdiki mi? Tarih 18 Mart 2017'yi gösteriyordu. Devletin tepe noktasını işgal edenler her yıl olduğu gibi yine Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde Çanakkale'ye gelmişlerdi. O tarihte henüz sembolik Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan Çanakkale Stadı'nda 18 Mart 1915 Çanakkale Zaferi törenlerine katılıyordu. Başbakan ve hükümet üyelerinin bir bölümü ise Lapseki ilçesindeki Şekerkaya bölgesinde Çanakkale Köprüsü'nün temel atma törenindeydi. Erdoğan bu törene stat'tan video konferans yöntemiyle katıldı. Aradan bir yıl geçtikten sonra yine Çanakkale Zaferi törenleri sırasında konuşan Erdoğan, Çanakkale Köprüsü'nün 18 ay erken bitirileceğini ve 18 Mart 2022'de açılacağını açıkladı. Aynı gün köprü ve otoyolları yapan konsorsiyumun sözcüsü Ersin Araoğlu ise şu açıklamayı yaptı. 9 kilometresi Asya, 88 kilometresi Avrupa kıtasında ve yaklaşık 4 kilometresi Boğaz, Çanakkale Boğazı'nı geçen Çanakkale-Malkara otoyolu inşaatı 5,5 yıl sürecek. Şimdi buraya bir nokta koyun. Gelelim bugüne. Bundan birkaç gün önce Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu yanına yandaş medyanın kimi gazeteci ve yazarlarını alarak Çanakkale'ye gitti. Çanakkale Köprüsü'nün tüm tabliyeleri yerleştirilmiş, asfalt dökme işleri de tamamlanmış ve neredeyse açılışa hazır hale gelmişti. Bakan yandaş gazetecilere bunu göstermek istiyordu. Tesadüfe bakın. Bakan ve yanındaki saray gazetecileri tam köprünün ortasındayken AKP Genel Başkanı Erdoğan aradı. Bakan herkesin içinde tekmilini verdikten sonra Erdoğan köprünün 26 Şubat'ta açılacağını açıkladı. Şimdi buraya da bir nokta koyun. Ama noktayı koyarken Erdoğan'ın 2018 yılının 18 Mart'ında yaptığı köprüyü 18 ay erken bitirerek 18 Mart 2022'de açacağız sözlerini de tekrar hatırlayın. İnşaatı yapan firma ise planlanan süreyi 5,5 yıl olarak ilan etmişti. Erdoğan'ın söylediği gibi inşaat 18 ay erken bitirilecek olsaydı yapım süresi 5,5 yıl değil 4 yıl olacaktı. Temel 2017'de atıldığına göre köprünün açılışının 2021 yılında olması gerekiyordu. Bu durumda 2018'de söylenenler mi yoksa bugün söylenenler mi doğru değil? Ama daha ilginç olan şu, Erdoğan 4 yıl önce köprünün açılış tarihi olarak 18 Mart 2022'yi ilan etmişti ki zaten böyle bir yerdeki böyle bir köprünün açılışı içinde en anlamlı ve uygun tarih 18 Mart'tır. Sonra ne olduysa oldu, açılış tarihi 26 Şubat'a çekildi. Derken karar yine değişti ve tekrar 18 Mart'a alındı. AKP Genel Başkanı Twitter hesabından bu yeni kararı şöyle açıkladı. Planlanandan 1,5 yıl önce tamamladığımız ve bir an evvel milletimizin hizmetine sunmak için 26 Şubat'ta açmayı planladığımız 1915 Çanakkale Köprümüzün açılışını Vatandaşlarımızın talebi üzerine Çanakkale zaferimizin yıl dönümünde 18 Mart'ta gerçekleştirme kararı aldık. Bana göre durum sanki daha farklı. Gıdada KDV'yi %1'e düşürüp sonra da elektrik zamlarının birazını geri alıp üzerine de işte büyük bir eser yaptık havasını atıp haydi seçime diyecekti belki. Ama evdeki hesap çarşıya uymuyor işte. Bu nedenle seçim kararı da habire erteleniyor. Komik. Binali Yıldırım temel atma töreninde büyük gaf yapmıştı. Ana yazım Çanakkale Köprüsü olunca bundan tam 5 yıl önce yapılan temel atma törenindeki ilginç bir sahne aklıma geldi. Zaman içinde unutuyoruz. Bu nedenle bazı şeyleri hatırlatmakta yarar var. Bu köprünün temeli atılırken Başbakan Binali Yıldırım'dı. Erdoğan ise sembolik cumhurbaşkanıydı ama aslında başbakan da kendisiydi. Ama tabii temel atma görevi doğal olarak hesapta başbakan olan Binali Yıldırım'a düşmüştü. Yıldırım törende çok tuhaf bir konuşma yapmıştı. Şöyle demişti. İki kıtayı Avrupa ve Asya'yı 6. kez birleştiriyoruz. Bu Çanakkale Boğazı'nın altın gerdanlığıdır. Hayırlı uğurlu olsun. Dev projeyle Çanakkale'den dünyayı güçlü Türkiye, büyük Türkiye gerçeğini haykırıyoruz. Ey Avrupa! Bırak sen Türklere yasak koymayı, bırak sen demokrasi nutukları atmayı. Çanakkale'ye bak. Çanakkale geçilmez diyen ecdadın torunlarına bak. Binali Yıldırım Çanakkale geçilmez sözünün ne anlama geldiğini bilmiyor olabilir miydi? Mutlaka biliyordu ama yaptığı gafla hatırlanacak sonuçta. Kafamı bozan şeyler. Dürüst olun, ne yapılacaksa onu söyleyin. Hafta sonunda bir teğmenin bir askeri salonda kürsüye çıkıp Arapça ve Türkçe dua okumasını gösteren video sosyal medyada büyük yankı yarattı. Adı verilmeyen bu teğmen Milli Savunma Üniversitesi'ndeki bir kürsüye çıkarak "Ya Rabbi, her başlayan bitiyor, her yeni eskiyor. İşte biz de başlamış olduğumuz eğitim sürecini bugün nihayete erdirdik. Ya Rabbi, almış olduğumuz bu eğitimin hakkımızda hayırlara vesile eyle" diyordu. Tabi bunu izleyenler bu teğmenin Arapça Türkçe duayı kalabalık bir izleyici grubuna yaptığını sandı. Gerçek o değilmiş. Bu teğmen salon boşken tek başına kürsüye çıkmış ve duasını okuduktan sonra ailesine göndermiş. Ailesi de bu videoyu sosyal medyada paylaşmış. Milli Savunma Bakanlığı da bu videonun sosyal medyada paylaşılması üzerine belli ki biraz paniklemiş ve bir açıklama yapmış. Açıklamada bu görüntülerin bir törende çekilmediği belirtiliyor. Bakanlık bu teğmenle ilgili işlem yapılacak mı sorusuna ise emir talimatlar neyi gerektiriyorsa yapılıyor cevabını vermiş. Niye bu kadar korkak davranıyorlar anlamıyorum. Nedir bu emir ve talimatlar acaba? Açıklaması pek mi zor? Ama bana sorarsanız bu teğmene elbette hiçbir şey yapılamayacak. Üniformasının üzerine taktığı sarığı ve giydiği cübbesiyle camiye giden tarikatçı generaline dokundu mu ki bu teğmene dokunsunlar? Merak ettiğim şeyler. Ne oldu şu arabuluculuk işine? Üzerinden bir iki gün geçse bile her şeyi unutuvermekte üstümüze yok mu? Üstümüze yok. Rusya ve Ukrayna savaşın eşiğinde. Elbette Ukrayna Rusya ile başa çıkacak durumda değil. Ama arkasında Amerika ve NATO'ya güveniyor. İşin içine NATO girince eğer çıkacaksa savaşın rengi çok farklı olacak. Bölgedeki bir kriz nedeniyle AKP Genel Başkanı da çok aktif olmak istiyordu. Dünya lideri bir süper güç olduğumuz için, ünlem işareti, ağırlığımızı koyacağımızı söylüyordu Erdoğan.
Rusya ve Ukrayna arasında ara bulucu olabileceğimizi açıklamıştı. Ukrayna çoktan razıydı bu ara bulucuya da Rusya ikna olacak mıydı? Sarayın adamları Putin'in Çin dönüşü Türkiye'ye gelme niyetinde olduğunu hissettiklerini açıklamışlardı. Hatta Erdoğan da Putin Çin dönüşünde bir araya gelebiliriz demişti. Sonra bir şey çıkmadı. Putin Çin'den döndü. Üzerinden bir hafta geçti. Bir de baktık Erdoğan 4 aşıdan ve olağanüstü korumadan sonra koronaya tutulmuş. Haliyle Putin'in gelmesi mümkün değildi. Aradan neredeyse bir ay geçti. Erdoğan iyileşti. Para istemek için şerefsiz dedikleri Birleşik Arap Emirlikleri'nin şeyhine bile gitti geldi. Sonra Afrika'ya uçtu. Ama Putin hala yok ortalarda. Sahi ne oldu şu arabuluculuk işi? Yine takmadılar mı bizim süper gücümüzü yoksa? Evet, bugün 22 Şubat 2022 Salı günü Korkusuz Gazetesi'nde yayınlanan yazılarımı sizler için okudum. Hepinize iyilikler diliyorum. Hoşça kalın.